Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi karını bir yere de çıkmaz. O karakolda oturur. Zaten önce de Erzurum'da değil miydi o? Okulu oradan.
Ya Erzurum'da okul.
Tamam onlar.
Karısı da Erzurumlu.
Tamam onları biliyor. Gidiyor oraya. Üç beş ay olsa bir sene olsa gitmesine gerek yok diye ya. Daha dört sene.
Aa, kuzu geldi baksana.
Aa, şimdi bitireyim ben.
Kuzuların hepini.
Şimdi bitireyim ben onu. Daha kim geçecek?
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol Emre, sağ ol. Hani sen ne diyorsun be?
Ne edem dayı, ayaktayım, yaşamaya çalışıyorum.
Hepsini de aklıma geldi. Bir tane mi alacağım?
Bir tane alacağım ya sadece.
Ben de bir alsam.
Çocuğum şey için.
Bana göre var mıdır? En kocamanında.
Sana göre. Şu açılmayız paket neymiş? Evet.
Ben de bir tane giyeyim gülüm. Yedi buçuk, yedi buçuk bana olmaz.
Yedi buçuk. Sekiz lira ötekinler de ya. Öyle dokuz yoktur da.
Neyse. Evet, zaten o beyazlardan taktım ya. O gün diyorum oh diyorum iyi, iyi diyorum. Anam bir baktım halbuki uçları yırtılmış bile.
Yok.
Zaten aldığın gidiyor zaten.
<laughs> Aynen onlar gidiyor hemen hemen.
Ben de diyorum oh, oh iyi, iyiymiş bu eldiven işi diyorum.
Bir sıra diktim mi gidiyor zaten.
Neyse.
Ama hepsi bunların. Ha şu biraz büyük. Şuna giy. Tek eline giy.
Tamam.
Ben de büyük.
Bu sahaya mı giyiyorduk Zübeyde?
Ben buna girdim ama.
Evet sahaya giyiyorduk değil mi?
Ben belki sol lan bu.
Ne o? Sağ mı?
Aysel Karı'ya verdim, şey yaptım.
Hı.
Şimdi ondan sonra Zeynep'le Betül'e diyeyim, Zeynep'e veriver.
Tamam tamam. Allah razı olsun. Ya da bak ben hep öğlenleri orada yumurta satmak için bekliyorum ya.
Betül seni göremez, Zeynep'e verse hadi.
Orada görse yani dese annen orada mı dese bana veriverse olur hani Zeynep taşımasa. Şimdi orada çünkü çanta sığmıyor.
Zeynep kaç numara giyiyor?
Çantam çok düşüyor anne diyor.
Zeynep kaç giyiyor?
Ha?
Zeynep kaç giyiyor?
Zeynep otuz sekiz giyiyor gülüm.
otuz sekiz mi giyiyor? Oluyor mu otuz sekiz ona?
Kız benim gibi o da ayı tabanlı, ben o da benim gibi çok iri olacak.
Tamam ben şey yapayım da.
Zeynep de çok iri boru.
Ben bir bakayım da Zeynep'e de...
Ha bak benim meleğim geliyor meleğe.
Anam geliyor, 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 geliyor.
Yavrum geliyor, fıstıkım geliyor, çocuğum geliyor.
Şunları bakayım da.
Allah çok şükür bitirdik.
Yenge ne güzel bu.
beş yüz kazandım.
Hmm, kaç saat oldu?
Ama ben sekiz, sekiz, üç, on buçuk.
üç saat mi oldu?
Yok siz iki. Üç saat oldu. Benim üç oldu.
Ha, dört saat, dört saati altı yüz.
Şey ya.
Arabada ekmek köpekleri var.
Öyle mi? Borcumuz var ya. Yeter orada leğen dolu.
O getirdiğinden
Kız
Ne oradan orada?
bana veriyor.
elimizi yıkamadık Ebru ya.
Leğen dolu.
Ne yapayım ya?
Ne oradan oraya biraz boşalt.
Kız orada çeşme var. Ben elimi yıkamamışım. Elim çamur. Gidip elimi yıkayıp geleyim. Ben böyle yiyemem.
İkiniz de yıkamamışsınız.
Poğaça varmış gerek bak ben.
Gelinciyezimiz gene döktürmüş.
Ben kek istemem ki kekle yesim gelmedi.
Bunu tuttum bana.
En çok sevdiğim bölümdeyiz.
Hediyeler. Hakikaten.
Çekil. Çekil kızım. Çiğnediniz beni. Öte gidin. Ötekinlere geliyor. Bu sisi yem yedirmemeye çalışıyor. Şuna bak. Herkeslere selam aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime Fidan Özçoban. Halime Fidan Özçoban. Antalya Kepez Zeytinlik Mahallesi. Hurdacılar sitesi yakınında ikametgah ediyor. Doğma büyüme Antalyalıyız. Kızımla birlikte verdiğim hayat mücadelemi, hayat mücadelemi sizlerle paylaşıyorum. Azıcık kekeme, azıcık deli çatlak, kafadan kırık bir çoban. Allah'ıma çok şükür. Allah'ıma bir şükür arkadaşlar. Ee, domatesimizi ektik. Üç dönüm kuzenimin evinin oradaki yere ektik. Sözümüzü de verdik. Ben hem severim. İp atılacak domatese. Hani böyle domatesin dik durması için ip atılacak. Ramazan'dan önce abla bitirelim dedi. Ramazan'la beraber yapamayız, zorlanırız diye. Tamam babam dedim. Çalışalım babam. Beni çağır. Önceden haber et. Dikimimiz üç saat sürdü. Kahvaltımızı yaptık gördüğünüz gibi. Koyunlarımıza saman yemi ben gelirken oraya kahırın kapısına koymuştum. Oradan getirdim.
<coughs> Oradan getirdim. Şimdi de döktük. Ee, hava durumu için bugün de güneşli. Yarından itibaren yine on günlük bir yağmur dalgasına giriyoruz. Neredeyse e, bugün konuşuldu, Antalya için bir ay boyunca yağmur gösteriyormuş. Sen niye yemiyorsun? Samanım bitti, yemim bitti. Kime aldırırım, ne yaparım bilmiyorum. Allah büyük diyoruz. Doktora da gidemedik hala. Ciğerlerimiz öksürükten çıkacak. Doktora da gidemedik. Şimdiki işlerimiz Zeynep İkra'yı okula götüreceğiz. Ee, Minase hocama yumurta siparişimiz var. Onu götüreceğiz. Tekrar eve geleceğiz. Yine işte koyun güderiz. Bakalım hayat bizi nereden nereye sürükleyeceğiz. Sürükleyecek. Benle kalın. Devam edelim. Adile'mi bugün yolda dek getirdim. Hep diyorum Adile video çekmeye yanına geleceğim. Video çekmeye yanına geleceğim. Ama bir türlü dek gelemedik. Bugün yolda dek geldik. Allah yardım etti. Adile de böyle çok güzel değişik çiçeklerin içerisinde işçilik yapan benim gibi bir arkadaşımız. Göstereyim mi Adile seni?
Yok yok, İmen gülüyor da ona gülüyor.
Ha İmen, İmen, İmen. Şu. Adilem bunun adı ne?
Anastasya.
Anastasya. Toplam Kasımpalı desek olur mu?
Kasımpatının bir şeyi öbürküsü çiçeği.
Tamam.
Normalde e, kasımpatı olduğu zaman sadece ortasını alıyoruz. Bundan yancıkları aldığımız için Anastasya adı.
Adı Anastasya. Tamam. Sen şimdi başka seriye mi gideceksin?
Yok geleceğim ben.
Tamam.
Bunlar Ha tamam.
Burada burada
Tamam. Ben böyle renkleri göstereyim. Adı Anastasya'ymış. Yancık dediği arkadaşlar buradaki, bakın hatta gö- gözüküyor. Bunları aldıkları zaman demek ki böyle büyük kafalı oluyor. Ha, bu hastalık olmuş sanırım.
Çiçek seven abonelerimiz için gelsin. Ah, ama şepboy kadar çok kokmuyor. Şöyle güzel.
Şepoy gibi kokmuyor abla.
Ama görüntüsü çok güzel.
Görüntüsü çok güzel ama şepoy gibi kokmuyor.
Hmm. Bunu kaç sefer kesilebiliyor Adilem?
Bir kere.
Bir kere, ondan kere işi bitiyor.
Ondan sonra söküyoruz. Fidanlı iş yapacağız. İşte fidanı kendimiz yapıyoruz. O avantajımız var.
Hı. Aynen. Şeygil de öyle yapıyor ya, Gülfidangil.
Ha, şepoy değil mi?
Şepboy onlar da kendileri yaptılar. İş, işlerken bu üstündeki zilifleri çıkarıyorsunuz mu bunları?
Yok.
Böyle gidiyor değil mi? Bu, bu daha güzel gösteriyor biliyor musun?
Ha, öyle ki bunlar kendimiz takıyoruz.
Hmm, çok güzelmiş. Ka- bacı nerede?
Bacı bugün rahatsız, o gelemedi.
Aa, her yer grip ya. Yancık dedikleri bunlar. Şunları kırıyorsunuz değil mi yancık dediğiniz?
İşte şöyle. Şunları şöyle.
Hı, bir dakika dur, yaklaşayım göster.
Şu tepeyi sadece şu tepeyi kırarsak kasımpatı oluyor bu.
Ha evet.
Ha, ortaya kesersek kenarlarından verdiği için kasımpatı. Biz bu kenarlarını şöyle yapıyoruz.
Böyle Anastasya oluyor.
Karanfil gibi. Sadece biz bunu tepesine bırakıyoruz. Mesela şunu çıkarayım. Bunu böyle taktığımız zaman bu böyle oluyor.
Hmm. Anladım. Bak her türlü işlemi gösterdi. Nerede ben hiç bilmediğim için.
Bunu ben de ilk defa, ben de bak o kadar seracıyım biliyorsun yani yıllar aslında çalışıyorum ben de ilk defa.
Ha, ben de ilk defa burada sizin hep görüyorum da burada bayağı bir varmış. Baksana.
Ha, burası var. Bir de öbür serada da var. Orada daha yeni yetişiyor daha.
Hı hı. Başka çeşit var mı?
Yancıklar.
Hüsnü Yusuf var herhalde.
Hüsnü Yusuf var. Bolvardiya var da onun bitmiş hali var. Bolvardiya bir de şey boyunda daha olmadı.
Ta Şepboy olmadı. O Şepboy'u şeyde gösteriyorum devamlı.
Rizant,
Ademgil'in orada gösteriyorum.
Rizantus şeyde var. Hurdacan orada var Rizantus.
O bizim oradaki değil mi? Bize yakın olan.
Ha.
Tamam. O Lisantüsü de daha önce şey, Ayşegül Gül var ya, ya İbrahim abinin kardeşi.
Ha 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 ha.
Oradan onlardan çektiydim. Onların niye bu sene öyle olmuş Ayşe, Ayşegül'ün?
Olmadı. Bugün doğru dürüst olmadı. Bizim cam da olmadı. Bir işte bizim sera güzel oldu. Cam da o kadar olmadı.
Hmm. Geçen sene çok güzeldi onlarınki.
Cam da o kadar olmadı.
Bu sene
Nazar oldu nazar. Geçen sene oldu. E bir de üstüne araba alıverdi. Milletin gözüne battı herkesin.
hmm, çok birden kalktılar değil mi?
Herkes de aynı.
Tüh.
Nazar oldu çocuğun.
Maşallah diyelim de inşallah olur gene ya. Ama işte Şubat sevgililer gününü kaçıracaklar.
Sen bugün çalışmıyor musun?
Ee, gülüm şey e, bugün fidan diktik biz de.
Ha.
Arifgil'e ben biliyorum dayı olanlarını. Ha sen biliyorsun onları, onları fidan ektik. Gülfidangil'in işi de kendine göre ancak kendileri yapıyorlar.
Doğru.
Bana iş kalmıyor yani, iş yok.
İyi dinlen boş ver.
Şey öyle şey zaten koyunlar var ya, benim şeyim yok, zamanım yok.
Sen dinlenme şeyin yok.
A- aynen arada da böyle işte çıkarsa gidiyoruz.
Ben şöyle çekeyim.
Senin YouTube'u nasıl şey yapıyor abla?
YouTube'u mu? Ben sana anlatayım mı? Videoyu çekeyim anlatayım.
Tamam sen videoyu çek de.
Sen de mi YouTube yapmak istiyorsun?
Hayır canım, ben YouTube yapmam canım.
He?
Sana diyorum ben, senin mesela şey yapıyorum dedim.
He, bana mı? Ay dur. <laughs> Yoksa ben herkese de anlatmaya çalışıyorum. Halime'nin Hayali.
Ya ben onu benim kardeşim yaptı bulduydu sonra.
Adile'mi de abone ettim. Adilem benim için çok değerlidir. Çok hanım hanımcık, çok saygılı bir kardeşim. Her zaman gördüğü yerde bana abla, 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 abla. Böyle büyüğünü küçüğünü bilen insanlara hastayım. Artık o devir öyle bir devre geldi ki saygı, hürmet denen bir şey bile kalmadı. Ama Adilem maşallah çok kalender bir insan. Yeşil rengi var arkadaşlar. Yine bakın böyle bir renk daha var. Şu, şu renkten farklı. Aynı mı dediydim ama bu, fer, e, bu farklı bir renk. Bir de şöyle şeye gidelim. Bakın buralar hep yeni geliyor. Bakın arkadaşlar. Beyaz. Yumurta gibi aynı. Sarısı var. Bu taraf hep beyaz. Arada karışık renkler de var. Ama benim her zaman ilgimi çeken bu yeşil renkler oluyor. Çok farklı geliyor bana bunlar. Ama gerçekten şu renk de çok harikaymış. Bu serada komple yeni şebboy ekilmiş. Arada şöyle bir çiçek var. Adile'nin dediği çiçek herhalde. Bu bitti dediği çiçek. Bunun ismini bilmiyorum. Ama çoğunluk şebboy. Ha, şurada birazcık daha fazla var. Hah, şuradan yakından çekeyim. İsmini bilmiyorum. Kokusu hiç yok. Hah, şuraya geçelim. Ah, burası, bunu biliyorum. Bu Hüsnü Yusuf dedikleri. Hmm, bu kokuyor arkadaşlar. Böyle bir renk var.
Böyle bir renk var. Bakın buralarda da şeyler çıkmış. Yenilebilir otlar bunlar. Çoban çantası arkadaşlar. Bunu taze evredeyken bu çiçek kısımlarını kurutup çayını yaparsanız iki hafta boyunca düzenli içeceksiniz. iki hafta bırakacaksınız. iki hafta düzenli içeceksiniz. iki hafta bırakacaksınız. Hemoroide ve basura iyi geliyormuş. Ha, bir şeyi tam olarak öğrendim. Çoban çantasını öğrendim. Böyle bir rengi var. Bu da bayağı bir satılıyor bu çiçekte bakın. Tek bir gövde. Gövdeden gelen bir sürü çiçek. Güzel. Hep uzaktan görüyorum ama işte kimseyi tanımayınca kimseye de bir şey söyleyemiyorsun. Adamlar hani bir şey diyecek diye, kırılacağım edeceğim diye kimseye bir şey söyleyemiyorum. Bakın böyle bir rengi var. Sinekli minekli. Sinek de konacak yeri buldu. Evet, çok güzel. Şurada bakın. İleride aynısının mor rengi var. Yine çiftçi kardeşlerimiz yiyecek olduğu biberleri buraya ekmişler. İleride gene lahana falan gözüküyor. Adı Hüsnü Yusuf'un pembesi olsun. Buradan da çıkalım. Size şeyi göstereceğim. Okulun yanında bir tane tanıdığım bir abi var. O da asma bu diyormuş. Abi alabilir miyim atacaksan dedim. Alabilirsin alabilirsin abim dedi. Çok güzel yaprağı olur, çok güzel üzümü olur dedi. Adı kadın parmağı dedi. Dört tane dal aldıydım. Yolda bir abla durdu. Abla dedi asman güzel mi? Güzel dedim, ister misin? Hayır olsun, ne olacak ya? İki dalda ona verdim. Allah razı olsun dediler, yeter. İki daldan ben bir sürü ekerim. O da olsun. Güzel güzel. Heh, burada da Anastasyalar var. Ay burada kasımpatı var. Dur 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 dur. Çekeyim çekeyim. Allah'ım bakın şurada şeboylar var. Evet, ne dedi? Eğer böyle yan dallarını almazsak kasımpatı oluyor. Yan dallarını alırlarsa Anastasya oluyormuş. Anastasya ismi bile güzel. Hah, bu kasımpatı. Bu Anastasya. Bakın bunlar da kasımpatı. Ne kadar güzel. Rengi de çok güzel değil mi? <laughs> Koku namına bir şey yok. Serada olduğu için kokmuyor. Ama şebboy öyle değil. Ay şu çok güzel bakın. Bir dal arkadaşlar, şöyle bir dal ve bir dalda olan çiçek sayısına bakın. Arada yine Anastasyalar var. Yine aynı keza Anastasyalar var. Kafaları almazlarsa şurada da bayağı var.
Hep ben şu işte ana yoldan gidiyorum hep eve. Geliş gidiş. Buradan da hep görüyorum. Bunun şeyi bakın, çileği aşağı gitmiş. Açılmış. Burası da sarı renk. Bizim, benim evime yakın bir seraları daha var. Orada da hepsi neydi o çiçeğin adı? Litasyum çokmuş orada da. Rengarenk çok güzel çiçekler var. Çalışan çiftçi kardeşlerimiz bir yandan sökülmüş, yer sürülmüş, yer hazırlanmış, yeni çiçekler dikilecek. Bakın burası da böyle yeni bir ayrı bir sera. Burada da bir sürü yine çiçekleri geliyor maşallah. Maşallahımızı esirgemeyelim arkadaşlar. Çok uğraşıyor insanlar. Şurada bayağı bir çeşit var. Onları çekmek istedim. Ha, bu serada evet. Ben inşallah düşmeden. Heh. Buranın kafasını geçirmişler çiçekler çıkınca. Orada da sanırım geldikçe kafasını geçirecekler. Bak, konuşup durarken ismini gene unuttum. Balık hafızalı. Neyse arkadaşlar, buradan gidelim. Daha çeşitler çok var. Şurada falan çok güzel bir çiçek gözüküyor ama oraya, orada asma dalım var. Oraya gidemeyiz. Şurada da bir değişik bir çiçek var. İsmini falan bilmiyorum. Çiçek de yok üzerinde. Bana kaç sefer gel gel abla çek dedi. Çekebilirsin dedi. Bir şey demezler dedi ama ben bir işten kayıttan fırsat bulup gidemedim. Bir dakika, sizin için bir orayı çekelim. Sirkene benziyor. Isırgana benziyor. Bu yeşil yeşil açacak sanırım. Bu çiçek açmayacak. Böyle değişik bir şey. Açık, açık şekli de yok. Bu da bir değişik bir çiçek. Bunu da ilk defa burada gördüm. Bunlar açsa açsa yeşil yeşil olur. Hani araya belki aranjman olarak kullanılan bir çiçek. Şuraya gitmeye çalışıyorum. Ay doğru, bir arada buralardan da vardı. Adile paylaşım yapıyordu bu çiçeklerden. Allah'ım ya Rabbim, sen nesin böyle? Şuna bak. Ama kötü olmuş. Kurumuş. Kasımpatının bile kaç çeşidi var. Allah'ım, koca koca. Evet.
Bunun da eminim renk renk olanı da vardır. Sanırım burada bu ekiliymiş. Bu tarafta. O da bitmiş. Neyse arkadaşlar, fazla çok uzun olacak. Evimize bir gidelim. Burayı da çekelim arkadaşlar. Burada da çiçek işleme yapılıyor. Bakın. Sarısı var. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bunun rengin ismini biliyor musun?
Pembe.
Pembe. Ha tamam. Açık pembe gibi. Çok güzel. Çok güzel. Böyle on tanesini demetliyor. Burada aynı Gülfidangil'deki olan ziliklerden buraya geçiriyor. Kovaya ıslıyor. Ne demişler? Gezen ya etine ya buduna. Asma yaprağı aldık. İmen de bana çiçek verdi. Allah razı olsun. Şurayı da çekelim. Ademgil'de bakın. Sarı yapmışlar. Somon yapmışlar. Lila yapmışlar. Üç kova çiçek yapmışlar. Gölgeye koymuşlar. Sanırım sipariş götürecekler. Ah bugün vallahi çiçek seven abonelerime çiçek ne derler, çiçek e, gözlerini çiçekle doyurduk mu? Göz banyosu mu yaptırdık? Ne deniyordu? Çok güzel çiçeklerden çekim yaptık. Ama benim soluğum da açtı. Bir an önce eve gideyim, birazcık dinleneyim. Hay! Hay!
Teşekkür ederim. Her şey adına. Evet arkadaşlar, eve geldik. Evde birkaç işimi yaptım. Sobamı doldurdum. Ee, makineye bir çamaşır daha attım. Çamaşır makinesi kendi haline nasıl olduysa düzelmiş. Ee, bir makine daha <coughs> çamaşır attım. Çünkü bayağı bir çamaşır birikmişti. Yağmur çamur olunca. Koyunları saldık. <coughs> Buradan öğretmenimin bugün dört Şubat doğum günü. Arayamadım, Unutcan Halime ara, Unutcan Halime ara ara derken şimdi öğretmenimin doğum gününü kutladım. Pervin hocamın. İnşallah o videomu buradan izler ya da izlemez bilmiyorum ama onu da buradan yine de buradan tekrar onun doğum gününü kutlayalım. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, bol neşeli, e, hayırlı bir yıl, yıl diliyorum ona. Doğum günüm, öğretmenimin doğum günü kutlu olsun. Nice nice yıllara inşallah. Gel bile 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 bile. Gel bile bile bile.
Burasının başına geç. Oradan çıkıyor şimdi ben.
Üstüne pakır koydum anne. Sobamızı yakmışken yemeklerinde, yemekli akşam yemeklerimizi de sobanın üstünde pişirdik arkadaşlar. Ee, bir ara seralardan topladığımız barbunya fasulye yaptım. Pişti. Pilavımız da pişti. Bol şehriyeli. Biz biraz şehriyeyi fazla yakarız ki tadı lezzeti tam çıksın diye. Akşam menümüz de böyle oldu. Bu videomuz da artık bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin. Bir dahaki videoya kadar Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.